Merhaba arkadaşlar, World Danışmanlık'tan Emrah Yılmaz ben. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Göç İdaresi'ne ikamet izni randevusu için başvuru yapıp randevu tarihi belli olmayan kişilerle ilgili yeni gelişen süreçle alakalı sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Bu tarz bilgilendirme videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, öncelikle Göç İdaresi'ne ikamet izni randevusu için başvuran kişilere Göç İdaresi henüz bir randevu tarihi belirlememişti ve bu son iki gündür Göç İdaresi daha önce ikamet izni randevusu için başvuran kişilere kademeli olarak S M S göndermektedir. Söz konusu S M S'te ikamet izni için gerekli olan evrakları posta yoluyla başvurmuş olduğunuz Göç İdaresi'ne yirmi iş günü içerisinde göndermeniz gerektiği tebliğ edilmiştir. Şimdi bu süreçte kimler ikamet izni başvurusunda bulundu? Turizm amaçlı ikamet izni başvuranlar, aile ikamet izni başvurusu yapanlar, Türkçe öğrenme amaçlı, tedavi amaçlı ve koronadan dolayı idari makamlar kararı şeklinde randevu talep eden kişilere S M S ile kademeli olarak bilgi verilmektedir. Peki bu süreçte hangi evrakları hazırlamanız gerekiyor? Başvuru dosyanıza durumunuzu anlatır bilgi ve belgeler koyulması gerekiyor mu? Ödemelerinizi nasıl ve neye göre ödeyeceksiniz? Bu konuda sizlere yardımcı olmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu durumdan, yani ikamet izni için kargo yoluyla gönderilmesinden kimse ikamet izni verilecektir şeklinde algılamasın. iki bin on dokuz yılında ikamet iznine doğru bir şekilde başvuran kişilere Göç İdaresi açıkladığı gibi ikamet izinlerini verdi. E, iki bin on dokuz yılındaki süreç böylece tamamlanmış oldu. iki bin yirmi yılında ise Göç İdaresi haklı bir gerekçeniz yoksa turizm amaçlı ikamet izinlerinizi uzatmama noktasında maalesef kararlılığını sürdürmektedir. Bugünkü videomuzun konusuna tekrardan dönecek olursak, kısacası randevu başvurularınızı devam ettirmek istiyorsanız postalama sürenizi kaçırmamanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Aksi takdirde zor ve maliyetli bir süreç sizi bekliyor olacaktır. İkamet izni randevu başvurusu yapıp işlemlerini devam ettirmek isteyen arkadaşlarımız bizimle iletişime geçebilirler. Bizler de elimizden geldiğince bu arkadaşlarımıza yardımcı olmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Unutmayın, bu tarz bilgilendirme videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.